Kimi zaman birlikte dua ediyor, kimi zaman da sohbetleriyle acılarına ortak oluyorlar. Onlar deprem felaketini yaşayan kardeşlerimizi bir an olsun yalnız bırakmayan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın din görevlileri ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın mavi yelekli iyilik elçileri. altı Şubat'tan bu yana on yedi bini aşkın personelle yaraları sarmaya çalışan bu görevliler, Diyanet İşleri Başkanlığı on bir ildeki çalışmaları diğer kentlerden görevlendirilen müftülerle koordine ediyor.
Diyanet İşleri Başkanlığımız depremin ilk gününden itibaren deprem bölgelerine il müftülerinden oluşan ekipler halinde e, sorumlular, depremde personelimizi koordine edecek ekipler gönderdi.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı binlerce personeliyle depremden etkilenen on bir ilde yürütülen yardım çalışmalarına destek veriyor. Deprem bölgesine gönderilen imam, müezzin kayyım, din hizmetleri uzmanı, vaiz ve müftüler afetten etkilenen vatandaşlara yaşadıkları travmayı atlatabilmeleri için manevi destek veriyor.
Din hizmetini sunmak üzere ekiplerimiz var. Bu ekipler içerisinde çadır bölgelerinde görev yapan, manevi rehber diye tabir ettiğimiz erkek ve kadın görevlerimizden oluşan ikişerli, üçerli, yani çadır kentin ihtiyacını dikkate alarak ekiplerimiz var.
İyilik neferleri depremzedelerin isteklerine göre onlarla sohbet ediyor, dua ediyor, Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunuyor.
Önce hal hatırlarını sorup onları dinliyorlar. Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Dua istiyorlarsa dua yapıyorlar. Ve çoğunlukla talepler bu yönde geliyor.
Kahramanmaraş'ta koordinatör olarak görev yapan Yozgat İl Müftüsü Ali Gülden de sahadaki din görevlileriyle birlikte depremzedelerin yaralarına merhem olmaya çalışıyor. Onların ihtiyaç ve taleplerini dinliyor, çözüm yolları arıyor. İl genelinde iki yüz yirmi dört din görevlisi çadır ve konteyner kentlerde depremzedelere hizmet veriyor. Yetişmiş uzman ekip farklı yaş gruplarına yönelik noktasal faaliyetler düzenliyor. Yaşlılar ve çocuklarla da özel olarak ilgileniliyor.
Burada hafızlık Kur'an kurslarında olup da şu anda çadırda bulunan öğrencilerimiz var. Onlar ezber dinletmek istiyorlar. O ezber dinletmek isteyenlerin ezberleri dinleniyor. Yeni yetişkinler için de aynı işlem gerçekleşiyor. Gençler için gençlerle ilgilenen arkadaşlarımız var. Gençleri çadırın belli saatlerinde bir araya getirerek onlara sohbet icra ediyorlar. Zaten yaşlı olup çadırdan dışarı çıkamayanlar da bizzat çadırlara uğramak suretiyle yanlarına giderek onları dinlemek, onları teskin etmek noktasında bir görev icra ediyorlar.